Ve milli takım kampları, maçları Fenerbahçe'ye iyi gelmedi. Özel maçta A milli takımımızda Ferdi Kadıoğlu'ndan kötü haber geldi. İskoçya karşısında mücadeleye baskılı başlayan, oyunuyla güven veren Kırmızı Beyazlılarda Ferdi oyuna iyi başlamışken İrfan Can Kahveci ile birlikte sol tarafı ani hızlı çalımlarıyla İskoçya defansına zor anlar yaşatırken 33. dakikada sağ arka adalesini tutarak kendisini bir anda yere bırakan milli oyuncu için sağlık ekibi sahaya girdi. Riske girmeyen teknik heyet direkt 23 yaşındaki futbolcuyu oyundan aldı. Umarız Ferdi uzun süren bir sakatlık geçirmez ve sahalara bir an önce döner. Bu arada uzun süre sonra milli takıma çağrılan, daha kampa katılmadan yaşadığı sakatlıktan ötürü kadrodan çıkarılan bir kötü haber de Emre Mor'dan geldi. Emre Mor'un sahalara dönüş tarihi belli oldu. Emre Mor'un sakatlığı sonrası Fenerbahçe'den gelen açıklamada oyuncumuz Emre Mor sağ ayak bileğinde yaşadığı sakatlık sonrası milli takım kadrosundan çıkarılmıştır. Futbolcumuzun tedavisine bir an önce başlanmıştır açıklamasında bulunuldu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Sarı Lacivertlilerin genç futbolcusu Emre Mor'un sakatlık sebebiyle sahalardan 2 hafta uzak kalacağı öğrenildi.